Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 22 Mayıs 2020 Cuma, saat 01.45. Gündüz koşuları Dresden Almanya yarışlarıyla koşulacak. Öncelikle tüm yarış severlere bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. YouTube kanalımı yeni açmış bulunmaktayım. Kanalıma sağ alt köşede bulunan abone ol butonuna tıklayarak destekte bulunabilirsiniz. Dresden Almanya yarış günü 9 koşudan oluşmakta. Birinci altılı ganyan 16.30'da başlayacak. İkinci altılı ganyan ise 4. koşu ile 18.00'da başlayacaktır. Birinci altılı ganyan tahminlerime geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapacağım. Çıkardığım tahminler sonucunda birinci altılı ganyan misli kupon şeklinde olacaktır. İkinci altılı ganyan ise normal kupon şeklinde oynayabilirsiniz. Birinci altılı ganyan tahminlerime başlıyorum. Birinci altılı ganyan 16.30'da başlayacak. Maiden 3 yaşlı İngilizlerin 1900 çimde gerçekleşecek olan bir yarış. Burada 64 handikap puanıyla 1 numaralı Land Baron favori olarak çıkacaktır bu koşuya. Tek olarak öneriyorum yarışseverlere. Kesinlikle rahat kazanacaktır. İkinci ayağa geçtiğimizde ise Maiden 3 yaşlı İngilizlerin uzun mesafe 2100'de çimde gerçekleşecek olan yarış. Aynı şekilde 1 numaralı Legal Rice'ı tek olarak öneriyorum. Üçüncü ayağa geçtiğimizde ise şartlı 4 ve yukarı İngilizlerin 1500 çimde gerçekleşecek olan bir yarış. 56 handikap puanı bulunup ekürü destekli olan 6 numaralı Valdana'yı ilk safkan olarak öneriyorum. Daha sonra 58 handikap puanı bulunan 10 numaralı Mamoretta'yı öneriyorum. Daha sonra 56 handikap puanı bulunan 7 numaralı Danka'yı öneriyorum. Son olarak ise 8 numaralı Ninara'yı öneriyorum. Üçüncü ayak sırasıyla 6, 10, 7 ve 8. Dördüncü ayağa geçtiğimizde ise Maiden 3 yaşlı İngilizlerin orta mesafe olan bir koşu 1500 çimde gerçekleşecek. Tuttuğum safkan 2 numaralı Sanremo tek olarak yarış severlere öneriyorum. Birinci altılı ganyanın tabela ayağına geçtiğimizde ise handikap 3 ve yukarı İngilizlerin orta mesafe 1500 çimde gerçekleşecek olan bir yarış. Tuttuğum ilk safkan 66 handikap puanıyla son yarışını kazanmış olan 1 numaralı Lumsden'i öneriyorum. Daha sonra 59 handikap puanıyla son yarışında ikinciliği bulunan ve hafif siklette çıkacak olan 50 kiloyla koşacak 9 numaralı Shagino'yu öneriyorum. Daha sonra 65 handikap puanıyla 5 numaralı Zampana'yı öneriyorum. Daha sonra 62 handikap puanıyla 7 numaralı Sir Dore'yi öneriyorum. Son olarak ise 62 handikap puanıyla 8 numaralı Rose of Eden'i öneriyorum. Birinci altılı ganyanın tabelaya sırasıyla 1, 9, 5, 7 ve 8. Birinci altılı ganyanın son ayağına geçtiğimizde ise ilk tuttuğum safkan 65 handikap puanıyla 3 numaralı Van Kana'yı öneriyorum. Daha sonra 61 handikap puanıyla 8 numaralı Clef'i öneriyorum. Daha sonra 61 handikap puanıyla 7 numaralı Carla Maria'yı öneriyorum. Daha sonra 61 handikap puanı olup ekürü destekli 6 numaralı Almolanga'yı öneriyorum. Son olarak ise 61 handikap puanıyla 9 numaralı Umarius diyerek son ayağı tamamlamış oluyoruz. Son ayak sırasıyla 3, 8, 7, 6 ve 9. Birinci altılı ganyan tahminlerimi yaptım. Birinci altılı ganyan kupon bedeli 5 TL'dir. Tüm yarış severlere misli olarak öneriyorum. Şimdiden tahminlerimi oynayan yarış severlere bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. İkinci altılı ganyan tahminlerime geçiyorum. İkinci altılı ganyan dördüncü koşu ile 18.00'da başlayacaktır. Maiden 3 yaşlı İngilizlerin 1500 çimde gerçekleşecek olan yarış. Tuttuğum ilk safkan 2 numaralı Sanremo tek olarak yarış severlere öneriyorum. Çok rahat bir yarış olacaktır. İkinci ayağa geçtiğimizde ise tuttuğum ilk safkan 66 handikap puanıyla 1 numaralı Lumsden'i öneriyorum. Daha sonra 59 handikap puanıyla hafif kilo koşacak olan 9 numaralı Şangino'yu öneriyorum. Daha sonra 65 handikap puanıyla 5 numaralı Zampano'yu öneriyorum. Daha sonra 62 handikap puanıyla 7 numaralı Sir Dora'yı öneriyorum. Son olarak ise 62 handikap puanıyla 8 numaralı Rose of Eden'i öneriyorum. Yani ikinci ayak sırasıyla 1, 9, 5, 7 ve 8. Üçüncü aya geçtiğimizde ise handikap 3 ve yukarı İngilizlerin uzun mesafe 2200 çimde gerçekleşecek olan yarış. Tuttuğum ilk safkan 65 handikap puanıyla 3 numaralı Vankana'yı öneriyorum. Daha sonra 61 handikap puanıyla 8 numaralı Clef'i öneriyorum. Daha sonra 61 handikap puanıyla 7 numaralı Kalra Maria'yı öneriyorum. Daha sonra ise 61 handikap puanı bulunup ekürü destekli çıkacak olan 6 numaralı Almolanga'yı öneriyorum. Son olarak ise 61 handikap puanıyla 9 numaralı Humerus diyerek bu ayağı da tamamlıyoruz. Yani 3. ayak sırasıyla 3, 8, 7, 6 ve 9.
İkinci altılının dördüncü ayağına geçtiğimizde ise handikap 3 ve yukarı İngilizlerin uzun mesafe 2200 çimde gerçekleşecek olan yarış. Tuttuğum ilk safkan 52 handikap puanıyla 2 numaralı Vicky Train tutuyorum. Daha sonra 47 handikap puanıyla 9 numaralı Milanga'yı tutuyorum. Daha sonra 49 handikap puanıyla 7 numaralı König Sperler'i tutuyorum. Son olarak ise tuttuğum safkan 50 handikap puanıyla 3 numaralı Gina Hallov'u öneriyorum. Dördüncü ayak sırasıyla 2, 9, 7 ve 3. İkinci altılı ganyanın tabela ayağına geçtiğimizde ise handikap 3 ve yukarı İngilizlerin orta mesafe 1500 çimde gerçekleşecek olan bir yarış. Tuttuğum ilk safkan 50 handikap puanıyla 5 numaralı Joken Torox'u öneriyorum. Daha sonra 47 handikap puanıyla 10 numaralı Never in Doubt'ta öneriyorum. Daha sonra 50 handikap puanıyla 6 numaralı Tuprofleke'yi öneriyorum. Son olarak ise tuttuğum safkan 50 handikap puanıyla sürpriz yüksek ganyanlarda çıkacak olan 4 numaralı Humita'yı yarış severlere öneriyorum. Tabela ayağı sırasıyla 5, 10, 6 ve 4. İkinci altılı ganyanın son ayağına geldiğimizde ise tuttuğum iki safkan var. Tuttuğum ilk safkan 57 handikap puanıyla 3 numaralı Hia Soita'yı tutuyorum. Daha sonra 51 handikap puanı olup ekürü destekli çiçek olan 8 numaralı Napstone'u yarış severlere öneriyorum. İkinci altılının son ayağı sırasıyla 3 ve 8. İkinci altılı ganyanı toplam kupon bedeli 40 TL'dir. Yarış tahminlerini oynayan yarış severlere şimdiden bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Dresden Almanya için tahminlerinde bulundum. Kuponda önerdiğim safkanları ekleyenlere veya vermiş olduğum kuponun aynısını oynayan yarışseverlere tekrardan bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Ufak bir hatırlatma yapacağım. Dikkate alırsanız sevinirim. Yeni bir kanalız. Tüm yarışseverlerin desteğine ihtiyacım var. Öncelikle ekranın ortasında çıkan abone ol butonuna tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Eğer ki 22 Mayıs'taki diğer yarış tahminlerini görmek istiyorsanız ekranın solunda çıkan 22 Mayıs Gulfstream Park yarış tahmininin olduğu videoya tıklayarak tahminlerimi görebilirsiniz. Aynı şekilde ekranın sağında çıkan 22 Mayıs Wiki Fransa at yarış tahminlerimin olduğu videoya tıklayarak tahminlerimi görebilirsiniz. Değerli vakitlerinizi bana ayırdığınız için teşekkür ederim. Herkese iyi günler diliyorum.